Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere Brookhaven'de yeni eklenen bir gizem var arkadaşlar. Yeni bir mekan var. Bugün sizlere oraya nasıl girebileceğinizi göstereceğim ve birkaç tane teori ortaya atacağım arkadaşlar sizlere. Güzel bir video olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İlla ki bir şeyler kaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi bu videonun sonunda alacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum çünkü. Hemen videoya geçeceğim. Hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden lütfen bunları unutmazsanız dediğim gibi çok çok mutlu olurum. Çok küçük bir rica arkadaşlar, bunları yaparsanız dediğim gibi beni sevindirirsiniz diyorum ve şimdi anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız Brookhaven'da son zamanda e, bayağı bir gizem falan filan geliyor. Yani bayağı bir böyle gizemli şeyler falan ekleniyor oyuna. Bu yüzden benim çok fazla böyle roleplay videosu atmaya vaktim olmuyor. Bu aralar roleplay videosu gelmiyor bayağıdır, fark ettiyseniz. Roleplay atamıyorum çünkü dediğim gibi çok fazla gizemli şey geliyor oyuna. Onları size yetiştirmeye çalışıyorum. Birazcık geç kalabiliyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden gelince hızlı e, yapmaya çalışıyorum. Elimden gelince sizleri e, mutlu etmeye, bu şeyler, bu tarz şeylerde bilgilendirmeye çalışıyorum. Siz, siz de dediğim gibi e, hani bu emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız sevinirim. Her neyse, konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir e, mekan eklendi arkadaşlar. Roleplay at, videosu atamamamın sebebi bu, az önce anlattığım şeyler. Şimdi böyle bir mekan eklendi. Ben burayı bir önceki videomda göstermeyi unuttum arkadaşlar. Böyle bir mekan eklenmiş. Ben burayı dediğim gibi bir önceki videomda göstermeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar e, buraya bakın, burada bu güneş panellerinin yanında hemen bir kulübe var. Hemen şöyle göstereceğim. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bakın burada bir kulübe var ve burada kablolar vesaire var. Kulübenin dışından baktığımızda böyle kablolar var. Değişik kablo mu bunlar bilmiyorum ama böyle değişik uzaya kadar giden bayağı bir giden kablolar var. Şuradan şuranın altından falan geçiyor galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Burada Brookhaven elektrik, yani Brookhaven elektriği diye bir e, kulübe var arkadaşlar. Bakın hiçbir türlü içeriye giremiyorum fakat buraya nasıl girebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Özel bir key card var. Özel bir kart var oyunda. Onu nasıl bulabileceğinizi, buraya nasıl girebileceğinizi göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar hemen hoverboard'umuza bindik, hızlı hızlı gitmek. Şimdi şöyle arkadaşlar, polis karakolunun oraya bir gideceğiz. Poli, polis karakolunda yeni bir yer eklendi. Orayla alakalı sizlere bir şeyler de göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi şeyler var bu videoda. Gerçekten e, yeni bir şeyler öğreneceğinize e, eminim diyebilirim arkadaşlar. Çoğu benim teorim bu arada. Bu söyleyeceğim şeyler benim fikirlerim, haberiniz olsun. Başka YouTube'lardan falan duyduysanız veya bundan sonra duyarsanız sonra e, hani demeyin işte bu bundan çalmış ya da işte bilmiyorum o tarz şeyler demeyin. Şimdi polis karakoluna geldik arkadaşlar. Bu de kapatalım bu arada. Şimdi buradan yukarıya çıktığımızda arkadaşlar, pardon buradan değil, birazcık kafam karıştı. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum bu arada, haberiniz olsun. Buraya girdiğimizde buradaki hücreye giriyoruz. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Bu ilk hücreye geldik. Ondan sonra böyle duvara yaslanıyoruz arkadaşlar ve yürümeye başlıyoruz. Bakın yavaş yavaş yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Tak, böyle bir gizli bir odaya geldik. Bakın burası arkadaşlar böyle gizli bir oda var burada arkadaşlar. Gizli bir oda yeni güncelleme ile eklendi burası. Bakın şöyle gidiyoruz ve burada böyle bir mekanımız var. Burada beyaz bir çubuğumuz var. Bu çubuğun hiçbir anlamı yok veya ben bilmiyorum anlamı varsa. Fakat burada bir resim var. Bu resmin anlamı var. Şimdi arkadaşlar bu resmi aklınızda tutun. Hatta ben bu resmin ekran görüntüsünü aldım. Birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi burada bir resim var. Bu resim aklınızda dursun. Burada bir dolap var. Bu dolabın arkasına şöyle hafifçe geldiğimizde bakın burada mavi bir şey çıkıyor. Çok ucundan görüyorsunuz değil mi? Tam şu aşağıda mavi bir şey çıkıyor. Bakın şöyle gözüktü. Buna tıkladığımızda elimize bir key card geliyor. Bu oyuna yeni eklenen özel bir key card. Burası dışında hiçbir yerden alamıyorsunuz.
Bu zaten oyunda var diyecek olabilirsiniz. Büyük ihtimal şuna benzeteceksiniz eğer öyle düşünüyorsanız. Buna benzeteceksiniz ama hayır. Farkındaysanız aynı keycardlar değil. Bunlar farklı keycardlar. Bu keycard oyunda yok. Bu anahtar oyunda yok. Bu anahtarla özel bir yere açıyoruz. O da tahmin ettiğiniz üzere az önce gittiğimiz Brookhaven elektrik, oranın içinde falan ne olduğunu sizlere göstereceğim, anlatacağım. Şimdi buradaki alışveriş merkezine gelelim arkadaşlar. Burada bir sinema var biliyorsunuz. Az önce sizlere gösterdiğim yüzü hatırlayın arkadaşlar. Buradaki e, yüzün aynısı ve ben bu e, bu adam ile alakalı buradaki agency'nin gizemi, uzaylılar ve bu adam ile alakalı bir video yapmıştım. Onu şu anda i butonuna koymuşumdur arkadaşlar. Eğer unutmadıysam, e, unuttuysam da Brookhaven uzaylının gizemi diye bir videom var. Uzaylıların gizemi diye. Onu da oradan bakabilirsiniz. Gerçekten Brookhaven çok güzel bir oyun. Bu tarz gizemler falan filan bayağı hoş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bu adamın aynısı. Gördüğünüz gibi aynı adam, o gösterme adamın aynısı. Buradan içeriye girelim. Buradan içeriye girdiğimizde de buradaki sinemada e, buradaki F B I adamında, buradaki adamın da gene e, aynı adam olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gerçekten ilginç, gerçekten değişik arkadaşlar. Bu adam hakkında bir teoriniz varsa kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın ve dediğim gibi kesinlikle o uzaylılar, uzaylı güncellemesi, uzaylı görüldüğü videomu izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ha ki sizin için de iyi olur arkadaşlar. Gerçekten güzel şeyler anlatmıştım orada, çok iyi teoriler üretmiştim. Her neyse şimdi buradan çıkalım. Bu key card'ı aldık. Bunu ne yapacağız diye soruyor olabilirsiniz. Hemen ne yapacağınızı göstereyim. Şöyle arabamıza bir binelim. Hemen hoverboard'umuzu spamlayalım. Hızlı hızlı gidelim. Az önce gittiğimiz elektrik binasına tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim oraya, hızlı hızlı gidelim. Bu arada bu video birazcık kısa olabilir arkadaşlar. Kısa olursa kusura bakmayın. Çünkü ben bu önceki videoda dediğim gibi ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. İlk çektiğimde böyle her şeyi falan filan kendim keşfetmeye çalışmıştım, çalışmıştım. Şimdi her şeyi öğrendim arkadaşlar. O yüzden birazcık dediğim gibi kısa olabilir. Şimdi buraya geldik. Bu elektrik binasına geldik ve bu key card'ı elimize aldığımızda artık buraya girmeye erişim sağladık arkadaşlar. Hak kazandık. Burada iki şalter var. Birisi kaldırılmış, birisi kaldırılmamış. Kaldıramıyoruz da buna bastığımızda gördüğünüz gibi erişim reddedildi diyor. Kaldıramıyoruz arkadaşlar. Burada bir mavi bir buton var. Buna bastığımızda bir G U I çıkıyor ekrana. Bakın gördüğünüz gibi şifre soruyor bize. Ben bunu denedim arkadaşlar. Örneğin şöyle ben bu şifreyi tek tek denemiştim. Brookhaven yazmıştım ya da Brookhaven'ın yapımcısı mesela. Brookhaven'ın yapımcısının ismini yazmışım. Şöyle Wolfpack yazmıştım mesela. Böyle tek tek denemiştim ama ee, sonradan bulmuştum arkadaşlar. Bakın şimdi bulduk. Şifre arkadaşlar sizin Roblox isminiz. Örneğin sizin isminiz e, Roblox isminiz Emir Kaya ise Emir Kaya yazacaksınız. İşte Akdeniz Akdeniz yazacaksınız. Benim Roblox ismim Akdeniz. Bakın kendi Roblox isminizi yazacaksınız. Bakın tekrar söylüyorum. Kendi Roblox isminiz, benimki değil. Sizin Roblox isminiz neyse buraya onu yazacaksınız. Benim Roblox ismim gördüğünüz üzere bakın şuradan göstereyim. Akdeniz, bakın Akdeniz ismim, o yüzden buraya Akdeniz yazacağım. Bakın gördüğünüz gibi hatta kabul etti bile, ben şey yapmadan gördüğünüz gibi şifre kabul edildi ve artık bu şalteri indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şalteri indirdik. Peki bu ne işimize yaradı diyeceksiniz. Onları da göstereceğim. Şimdilik şalter kapalı kalsın. Buradan dışarıya çıkalım. Şimdi arkadaşlar ben bu kabloların ilk önce şöyle olduğunu düşünmüştüm. Bakın şöyle. Bununla alakası da olabilir bu arada. Bu hani yalan falan demeyeceğim. Ee, belki bununla alakası olabilir. Şimdi bu güncellemeden önceki güncellemede hastaneye gizli bir mekan eklenmişti hatırlarsınız. X-ray cihazının oraya bir e, gizli bir yer eklenmişti arkadaşlar. Onun ilk videosunu çeken bendim diye hatırlıyorum hatta. Kendim keşfetmiştim. Şimdi arkadaşlar oraya bir gidelim. Oradaki e, cihazın e, bir e, bir alakası olduğunu düşünmüştüm arkadaşlar. O, oradaki cihazla bir alakası olduğunu düşünmüştüm. Fakat sanırım yokmuş. Bir dakika, buradan çıkmamız lazım. Burası değil, burası. Bu arada arkadaşlar kesinlikle bakın Brookhaven'da uzaylı güncellemesi videomu izleyin. Çünkü bu videoda her şeyi açıklamayacağım. Bu videonun hani o videonun bu Bu video o videonun devamı gibi bir şey olacak arkadaşlar. O yüzden e, dikkatlice e, o videoyu da izleyin. Bu arada ben hemen hızlı hızlı yaptım. Orada geldiğimizde arkadaşlar, az önce geldiğimizde masanın altında mavi bir buton var. Oraya bastığımızda bizi böyle bir mekana atıyor ve burada gerçekten böyle dünya yok etme makinesi gibi bir şey var. Çok değişik bir makinenin içine geliyoruz ve elimiz falan yanmaya başlıyor. Ben bunlar hakkında dediğim gibi teoriler vesaire üretmiştim. Çok güzel şeyler söylemiştim. Çoğu insan da beğenmişti söylediğim teorilerim vesaire. O, o yüzden o videoyu kesinlikle izleyin. Bakın böyle bir yer var. Ben burasıyla alakalı olduğunu düşünmüştüm. Bu elektrik yerinin belki o şalteri açtığımda burası açılır, bu makine açılır diye düşünmüştüm. Fakat öyle bir şey olmadı. Ee, benim düşüncem arkadaşlar, bir sonraki güncellemede burası bence açılacak. Şimdi şuradan hemen bir geri dönelim. Bu değil, pardon, şu tarafa gidelim. Buradan geri çıkmak için de şöyle arkadaşlar, şurada bir masa var. Bu masanın altında mavi buton daha var. Buna basınca geri dönebiliyoruz. Bizi buraya atıyor. Şimdi hoverboard'umuza binelim arkadaşlar. Ben sizlere şöyle bir şeyler göstereceğim. Oyunda arkadaşlar gizli butonlar eklendi. Birkaç tane gizli buton eklendi. Hani oyunun değişik yerlerinde, hani farklı farklı yerlerde gizli gizli butonlar eklendi. Ne alaka diyecek olabilirsiniz. Ben de öyle düşündüm ama bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten olayı ne bunun bilmiyorum. Şimdi hastanenin gizli üst katına gideceğiz. Çok da gizli olmayan, herkesin bildiği bir gizli yer arkadaşlar. Sözde gizli yer. Şimdi buradaki hastanenin üst, üst kısmına gidelim. Şimdi hastanenin bu üst, üst kısmının zaten lanetli, kasvetli bir yer olduğunu biliyorsunuz. Değişik bir yer arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu uzaylı şeyin altında, bakın şöyle dikkatli olursanız, bakın dikkatli bakın, şurada kırmızı bir buton var. Bakın kırmızı bir buton. O buton değil, bir hata olmuş vesaire diyebilirsiniz. Bakın sadece burada değil, bu uzaylı şeyinde değil, oyundaki çoğu yerde var. Bakın altı yedi yerde var, hatta daha fazla da olabilir. Bayağı bir yerde bu tarz butonlar var arkadaşlar. Fakat ben bunların hepsini yerini tek tek göstermeyeceğim çünkü gerek yok, ihtiyacımız yok şu anda. Hani böyle çoğu masanın altında var diye biliyorum. Oyundaki e, masaların çoğu masanın altında var. Hani bu, bu tarz masalar değil de böyle hani özel masalar. Örneğin şurada vardı galiba. Bir bakalım, dikkatli bakalım. Ya da çok da hatırlamıyorum var mıydı yok muydu ama burada var mıydı abi bakalım. Aynen burada yokmuş arkadaşlar ama çoğu masanın altında böyle gizli e, az önce gösterdiğim gibi butonlar var. Şimdi bu elektrikteki şalter ne işe yarıyor diye soracak olabilirsiniz. Hemen elektriğe gidelim. Bu arada biz en son şalteri kapalı bırakmıştık. Bunu unutmayın. Şalter kapalıydı ve oradaki butonun rengi kırmızıydı arkadaşlar. Şimdi elektriğe gidelim. Şimdi arkadaşlar elektriğe geldik ve şalteri açacağız. Şalteri hemen şöyle keycard'la buraya bir açalım. Açtık. Şalteri bir tekrardan açalım ve tekrardan o butonu kontrol edelim. Dediğim gibi o butondan haritanın çoğu yerinde var. Bayağı masaların altında falan filan çoğu yerde var arkadaşlar o butonlardan. Benim bilmediğim yerlerde de vardır büyük ihtimal. Ama o butonları şu anda bir anlamı yok. Çünkü tıklayamıyoruz ya da başka bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. İsterseniz onların yerinde bir videomda gösterebilirim. Bu arada arkadaşlar roleplay videolarını özlediğinizi biliyorum. Roleplay videoları gelecek fakat bu arada dediğim gibi birazcık yoğunum, meşgulüm. Ee, bir de adam eksikliği yaşıyorum roleplaylerde. Hani bir de arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. E, roleplaylerde dediğim gibi adam eksikliği yaşıyorum. Bu yüzden e, eğer mikrofonunuz iyiyse, aşırı kötü gelmiyorsa ve kendi hani yaklaşık on dört on beş yaşındaysanız, yani bana ya- yaşıt gibi bir şey olmanız lazım. Benden birazcık küçük veya yaşıt olabilirsiniz. Discord sunucuma bekliyorum. Açıklamada Discord sunucumun linki var. Oraya gidersiniz. Belki sizi e, test edip arkadaşlar roleplaylerime katabilirim. De, haberiniz olsun.
Roleplay'e adam lazım olduğunda Discord'da duyuru atıp size söylerim. Eğer mikrofonunuz varsa, rol yapabileceğinize inanıyorsanız ve söylediğim lafları dinleyecekseniz kesinlikle lütfen e, Discord sunucumuza katılın. Belki lazım olursunuz dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar buraya geldik ve butona bakalım. Tekrardan bir kontrol edelim butona ne olmuş ve gördüğünüz üzere buton yeşil olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buton yeşil olmuş. Bunlar haritanın her tarafında var. Belki bu e, elektrik şalterleriyle gerçekten çok büyük bir şeyler olacak. Brookhaven'da çok güzel bir şeyler oluyor bu aralar. Bilmiyorum arkadaşlar, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Çok e, güzel teorileriniz vardır büyük ihtimal. Bütün teorilerinizi yorumlara yazın. E, elimden geldiğince teorilerinizi vesaire okumaya çalışacağım ya da ne olacağını, ne olacağını falan tahmin edin. Yorumlarınıza kalp atmasam bile okumaya çalışırım. Beğendiklerime de kalp atabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Her neyse bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ben ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En küçücük bir şey bile öğrettiysem sizlere lütfen bunları yapın. Her neyse dediğim gibi video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.